Madalya Canavarı Ayşe Begüm Onbaşı'nın hikayesi. dokuz Aralık iki bin birde Manisa'nın Akhisar ilçesinde doğan Begüm Onbaşı, bale ile başlayan bir yolculuğa adım attı. Yeteneği kısa sürede fark edilen Begüm, İspanyol bir öğretmeninin önerisiyle jimnastiğe yönlendirildi. on bir yaşında Türkiye milli atlet olarak sahneye çıkan Begüm, kısa sürede madalya canavarı unvanını kazandı. iki bin on altıda Güney Kore'de genç kadınlar bireysel kategorisinde altın madalya kazandı. iki bin on yedide İspanya ve Portekiz'de üç altın madalya daha ekledi. iki bin yirmi birin Mayıs ayında Bakü'de düzenlenen on altıncı Aerobik Jimnastik Dünya Şampiyonası'nda topladığı yirmi bir bin sekiz yüz elli puanla kariyerinin ilk büyükler dünya şampiyonluğuna erişmiştir. iki bin yirmi üç yılında Çekya ve Romanya'daki yarışmalarda elde ettiği dereceler onun uluslararası arenada ne kadar başarılı olduğunu gösterdi. Begüm Onbaşı'nın hikayesi çalışma ve tutkunun bir ilçeden uluslararası arenaya taşınan büyük bir başarıya dönüşümüdür.